Merhaba arkadaşlar, Facebook grubumuz olan Oya Dantel ve Etkinlikler Grup yöneticisi ben Derya arkadaşlar. Bu videomuzda sizlere tren yolu adı verdiğimiz oyanın yapım aşamasını göstereceğim arkadaşlar. Yazmamızın tığ battısını yapıyoruz. Çok fazla aralı yapmıyoruz arkadaşlar. Çok fazla aralı yaparsak bu üst kısmı yaparken toplama yapar, gerer arkadaşlar. Çok fazla aralı yapmadan böyle tığ battığımızı yapıyoruz. İkinci sırada arkadaşlar iki zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Hemen tığ battısının ortasından giriyorum. 3 kere de çıkıyorum. 1, 2, 3. Tekrar iki zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Tığ battısının ortasından giriyorum. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki çıkış yapıyorum. 3 kere de çıkıyoruz. Aralara iki zincir çekiyoruz arkadaşlar. Tığ battısının üstüne sadece böyle iki zincir çekerek kutucuklarımızı hazırlıyoruz böyle arkadaşlar. 2 zincir çek, başına dola bir kez, tığ battısının ortasına gir. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki alalım. Bu sırayı hep böyle yapıyoruz. Şimdi diğer sırasına geçiyorum. Evet arkadaşlar, bakın kutucuklarımızı yaptık, hazırladık. Şimdi bu oya arkadaşlar tersine giden bir oya. Böyle düz gitmiyor. Şimdi şöyle bir örümcek çekiyorum. Bir örümcek çektim, döndürdüm. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa örümceğimi kapatıyorum arkadaşlar. Bu ilk örümceğimiz biraz düzensiz olacak ama bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Şu örümceğimizin iki kanadını alıyoruz. Burayı ben yapayım, biraz düzensiz oluyor ilk örümcekte. 4, 5, 6, 7, 8 sık iğnesi yapıyorum bakın. Şimdi tekrar örümcek çekiyorum arkadaşlar, bakın. Geriye gidiyor bu oya arkadaşlar. Örümceğimi tuttum. Döndürdüm. Bir kutucuk atladım. İkinci kutucuğa örümceğimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum ve dönüyorum. İki kanadını bakın. İki kanadını alıyorum örümceğin. 8 tane dolgu yapıyorum. Sık iğnesi 8 tane, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Oyamı döndürüyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa batıyorum, kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Örümceğimin iki kanadını alıyorum arkadaşlar. 8 tane bakın 8 tane sık iğne yapıyorum iki kanadın üstüne. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar bir örümcek çekiyorum. Bu sıramızda hep bu şekil gidiyor arkadaşlar. Örümcek çekip dönüyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa örümceğimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, döndürüyorum. İçine iki kanadına örümceğin bakın. 8 tane sık iğnesi yapıyorum. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Tekrar örümcek çekiyorum. Tekrar döndürüyorum. Bir kutucuk atlayıp ikinci kutucuğa örümceğimi kapatıyorum. Bir zincir çekiyorum, dönüyorum. Örümceğimin iki kanadını alıyorum. 8 tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Bu sıramız hep böyle gidiyor arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, ikinci sıramız da böyle oluyor arkadaşlar. Bakın tren yolu alt sıramız hazır. Şimdi ikinci renk ipimi alıyorum. İlk başlarken buradan tepeden tutturuyorum. Sık iğnenin tepesinden. 3 zincir çektim. Başına bir kez doladım. Buraya bu araya bakın. Buraya girdim. Önce bir kez. Önce bir kez, sonra iki, sonra iki aldım. 1, 2 zincir çektim, başına bir kez doladım. Bu yapmış olduğum yuvanın içine girdim. İkişer ikişer aldım. Başına bir kez doladım, girdim. 2, 2. 5 tane dolgu yapıyorum arkadaşlar. 4, 4 ve 5. İkişer ikişer alarak. Aynı noktaya buraya bakın, aynı noktaya batıyorum, kapatıyorum dolgumu. 1, 2, 3. Tekrar 3 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Buraya geliyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 1, 2 zincir çekiyorum. Başına bir kez doluyorum. Buradaki yaptığım yuvaya giriyorum. 2, 2, 2 kere de çıkıyorum. 2, 2, 5 tane ikili trabzan yapıyorum. 3, 4 ve 5. 2 kere de çıkarak. Şimdi aynı noktaya batıp kapatıyorum. Bakın kızlar.
Tekrar 3 zincir, 1 2 3. Buraya geçiyorum. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alıyorum. 1 2 zincir çekiyorum. Bu yapmış olduğum yuvaya önce bir kez, sonra 2. Yani ikişerli alarak ikili trabzan yaparak 5 tane. İçine gir. 2 2, başına bir kez dola, içine gir. 2 2 3 4 5. 5 tane ikili trabzan yapıyorum. Aynı yere batıp kapatıyorum. 1 2 3 zincir çekiyorum. Bu tarafa geçiyorum. Bu işlemi yapıyoruz arkadaşlar üst kısımda da. 3 zincir çekelim. Başına bir kez dolayalım. Buradaki araya gelelim. Önce bir kez, sonra 2, sonra 2 alalım. 1 2 zincir çekelim. Başına bir kez dolayalım. Bu yaptığımız yuvaya girelim. İkişer ikişer alarak iki kere de çıkalım. Başına bir kez dola. Yuvaya gir. 1 2, ikişer ikişer alarak beşli trabzan yapıyoruz arkadaşlar. 3 4 5, 2 kere de çıkarak aynı noktaya tekrar batıyorum. 1 2 3 zincir çekip başına bir kez dolayıp buraya aynı işlemi yaparak gidiyoruz arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere 10 tane tepecik yaptıktan sonra tekrar değişik bir renkle devam ettim. Tekrar başka renk derken yani yazmanızın içinde bulunan renkleri böyle sıralayarak çok güzel oluyor arkadaşlar. Evet arkadaşlar, oyamızın bitmiş hali böyle, gerçekten çok güzel ve severek yapabileceğiniz bir oya arkadaşlar. Ütülenmeden bile ütülenmiş gibi duran, çok hoş duran bir oya arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kanalımızın güncel kalması için beğendiğiniz, faydalı bulduğunuz videolara beğen yapmayı unutmayın arkadaşlar. Videonun hemen altında abone ol kısmını tıklayarak abone olabilirsiniz. Hepinize kolay gelsin.